Evet, merhaba gençler. Home Assistant'a devam. Bugün neler yapacağız? Ortalığı birazcık toparlayacağız. Birkaç sensör ekleyeceğiz. Ekleyebilirsek e, süpürgemi eklemeyi düşünüyorum. Kullandığım hmm, neredesin Xiaomi? Heh. Şu süpürgeyi kullanıyorum. Bu süpürgeyi Home Assistant'a entegre edip oradan komut vererek çalıştırmayı deneyeceğiz. Ee, onun dışında şöyle bir butonum vardı. Bir butonu ekleyeceğim. Butonla birkaç otomasyon denemesi yapacağım. Yavaştan başlayalım isterseniz. Şimdi öncelikle şu dashboard'u birazcık değiştirmek istiyorum. Burayı e, düzenlemek isterseniz şu üç noktaya tıkladığınızda Edit Dashboard var. Buraya tıklıyorsunuz. E, Edit dediğiniz zaman burada bu sensörlerle alakalı kısım geliyor. Biliyorsunuz gaz sensörümüz vardı. Sıcaklık sensörümüz vardı. Şimdi ne yapalım? Ee, şöyle yapalım. Close. Hatta şu kartı silelim. Delete. Yeni bir kart ekleyelim istediğimiz gibi. Ben e, daha çok şu tarz şeyleri seviyorum. Evet. Lumi sensöre ihtiyacımız yok. Bunu çıkartalım. Bunu da çıkartalım. Entity olarak sıcaklığımız kalsın. Bir de e, daha önce yüklediğimiz alarmımız olması lazım. Gaz sensörü. Bir de gaz sensörünün durumunu gösterir halde kalsın. Şimdi bakalım. Şimdi kod editör yardımıyla da ne yapabilirsiniz? Bunları düzenleyebilirsiniz aynı şekilde. Show Visual kısmında tıkladığınız zaman böyle sıcaklıkla ilgili bilgileri getirecek. Şu ikonu beğenmedim mesela, onu değiştirmek istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Ayarlar kısmına, Settings kısmına gelince flash diye şu anda flash işareti var. M D I iki nokta üst üste ne diyebilirsiniz? Flame dediğiniz zaman gelir mi? Gelmedi. Fire desek, evet, sıcaklık için gerçi temperature. Heh, bu logolara nereden erişebilirsiniz? Hemen e, bir web sitemiz var. Material Design. İkonları e, ekleyebilirsiniz. İkonları nasıl ekleyeceksiniz? Buradan arama yapalım. Mesela sıcaklık için temperature diyelim. Bakalım. Evet. Sıcaklıkla ilgili böyle ikonlar geldi. Mesela şu hangisini ekleyelim? Şunu ekleyelim. Neymiş? Termo ismine bakacaksınız. Thermometer lines demiş. Hemen yazalım o zaman. Şuraya geldiğimizde M D I iki nokta üst üste thermometers tire lines'tı galiba.
Olmadı. Ama yanlış yazmışız tabii. Thermometer Lions dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bu ikon gelecek. Update dedim. Gördüğünüz gibi buradaki ikon değişti. Gaz sensörünü de değiştirelim hemen. Settings kısmına geldim. Ne diyelim buraya da? Ee, ikonu başka yerden almış ama biz M D I'den alalım yine. M D I Fire diyelim mesela. Evet, gaz sensörünün ikonunu da bu şekilde yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ikonları rahatlıkla değiştirebildim. Save dedim. Kapattım edit modunu. Evet, sıcaklığı bu şekilde gösteriyor. Gaz sensörünün durumunu da bu şekilde gösteriyor. Off modunda şu an için. Evet, şimdi ne ekleyelim? Bir adet sensör ekleyelim. Hangi sensör ekleyeceğim? Bir switch sensörü var. Butonumuz var. Neredesin? Buton. Evet, Xiaomi'nin dediğim gibi setle aldığım bir butonu var. Bu butonu sisteme eklemek istiyorum aynı şekilde ki bu buton yardımıyla çeşitli otomasyonlar oluşturabileyim. Evet, buton dediğim gibi Zigbee ile çalışıyordu. Zigbee sensörlerini nasıl entegre ediyorduk? İşte Sonoff'un şu dongle'ını kullanarak entegre ediyorduk. İşte dört buçuk beş dolar civarında bir dongle. Bunu Raspberry Pi'ye takıp e, istediğiniz sensörü Zigbee ile e, çalışan, daha doğrusu Zigbee altyapısı olan sensörleri ne yapabiliyoruz? Home Assistant'a entegre edebiliyoruz. Hemen bakalım, konfigürasyona baktık. Entegrasyonlara baktık. Entegrasyonlarımıza Zigbee'yi daha önceden eklemiştik. üç tane device varmış burada. Ben buraya Add device diyorum. Arama moduna geçti. Ama sensörümü ne yapmam lazım? Arama moduna getirmem lazım. Üzerindeki ufak delikten onu arama moduna geçireceğim şimdi bir pin yardımıyla. Geçirdim sanırım. Bakalım. Ready to use dedi. Lumi Sensor Switch olarak ne yaptı? Tanıdı. Hemen bunu nereye atayalım? Oturma odasına atayalım. Evet, aramaya devam ediyor farklı sensörleri bulmak için. Ama geri gelelim. Burada bakalım bakalım bakalım. Lumi Sensor Switch. Buraya ne yaptık? Ekledik. Evet. Şimdi bu switch ile ne yapabilirim? Çeşitli otomasyonlar yapabilirim. Bunu kapatalım. Bununla işimiz şimdilik bitti. Dongle'dan bahsetmiştim. Şimdi gelelim süpürgeyi eklemeye. Şimdi süpürgeyi ekleyebilmeniz için öncelikle Mi Home uygulamasını ne yapıyorsunuz? Telefonunuza kuruyorsunuz. Sonra cihazı, yani süpürgeyi Mi Home uygulamasına tanıtıyorsunuz. Tabii Mi Home'a üye olmanız gerekecek öncelikle. Üye oluyorsunuz. Daha sonra cihaza tanıtıyorsunuz. Gerekirse haritalandırmasını yapıyorsunuz. Çalıştırdıktan sonra.
Çeşitli videoları izleyebilirsiniz. Mi Home'a nasıl entegre edeceksiniz? Entegre ettikten sonra nasıl çalıştıracaksınız? Çalıştırmayı başardınız, haritalamayı başardınız diyelim. Sonrasında e, Home Assistant'a bu süpürgeyi entegre etmek istiyorsunuz. Nasıl yapacağız o işi? E, device'ın bir token'ı oluşmuş oluyor. Siz kablosuz ağa bağlandığınız vakit, e, daha doğrusu cloud'a yani Mi Home'a e, bağlandığınız vakit Mi Home size bir tane token veriyor bu cihazı kontrol edebilmeniz için. Ha, tabii siz bu token'a erişemiyorsunuz. E, güvenlik amaçlı böyle bir token oluşturuluyor o cihaza özel. E, dolayısıyla uzaktan erişmeye çalıştığınızda bir nevi şifreniz oluyor sizin o token. O token'ı elde etmeniz lazım. Çeşitli yöntemleri var bu token'ı elde etmek için. Uygula, eskiden uygulama üzerinde, Mi Home üzerinde görebiliyordunuz bu token'ı. Ama artık yeni versiyonlarında bu gözükmüyor. E, nasıl elde edeceksiniz? Bu token'a ulaşacaksınız. E, en kolay yolu e, benim bir kullandığım program var. Nerede? Smart Home. Get Mi Home Device Token diye bir program var. Nereden indirdim bu programı? Hemen onun linkini de şurada aşağıya koyacağım. Evet, GitHub üzerinde bir arkadaşın sağ olsun Windows uygulaması için ve macOS için versiyonları mevcut. Siz ne yapıyorsunuz? İşte indirdikten sonra kuruyorsunuz. Sonra bu uygulamayı çalıştırdığınız vakit sizi e, Mi Home üzerinde e, oluşturmuş olduğunuz şifreyle ne yapacaksınız? Bu uygulamaya giriş yapacaksınız. İşte diyelim girişimi yapıyorum. Evet. Giriş yaptım. Şimdi bana Mi Home'a bağlı olan cihazlarım için I P adreslerini ve tokenlarını getirecek. Mi Control Hub'ım var. İşte I P adresi var, token'ı var. Catbot'um yani benim süpürgem var. E, I P adresi var ve token var. Bunların I P adreslerini sabitledim. Nasıl sabitledim? E, kullandığınız modemin üzerinden giriyorsunuz. M A C'lerini, M A C adreslerini belli I P'ler için tanımlıyorsunuz ki elektrik vesaire gittiğinde bu I P'ler değişip sisteme sıkıntı yaratmasın. Sabit I P ile çalıştırıyorsunuz cihazlarınızı. Ben süpürgeyi ve hub'ı sabitledim. Diğer cihazlarımı da sabitliyorum genelde. İşte bir nokta otuz beş demişim hub'a, e, Mi Control Gateway'e, Catbot'a da yani e, siz söyleyin süpürgeye de bir nokta otuz üç diye I P vermişim. Ona yönelik tokenlarımı ne yaptı? Çıkarttı. Şimdilik I P adresi benim için önemli olacak. Bunu kopyalıyorum. Home Assistant'a geliyorum. Konfigürasyon, entegrasyonlar, Bir entegrasyon daha ekleyeceğim. Nedir? Xiaomi'nin Mio uygulamasını ekleyeceğim. Entegrasyonunu ekleyeceğim. Burada size cihazı sor, I P'yi soracak. Yani cihazın, bizim süpürgemizin I P'sini soruyor. Pardon, yanlış mı aldım? Ona hemen bir bakalım. Kontrol yok, doğru almışım. Cat, yani süpürgeninkini almıştım. Evet, buraya da token girmemiz gerekecek. Hemen token'ımızı da bulduğumuz gibi girelim. Girdim. Submit diyorum. Kabul etmedi. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Şimdi ne yapacağız? Buradan entegrasyon ekle. Yani Xiaomi Mio entegrasyonuyla süpürgeyi ekleyemedik. Modele göre fark ediyor çünkü bu. Ee, benim süpürgenin modelini desteklemiyor demek ki bu. O zaman ne yapacağız? Ee, farklı şekilde Custom Components olarak ekleyeceğiz bunu. Birazcık daha ellerimizi kirleteceğiz. Hemen e, onunla ilgili uygulamaya bakalım. Şimdi onu ekleyebilmemiz için hmm, sanırım şu arkadaşın linki vardı. Evet. Şu arkadaşımız Kaan Nguyen. Zannedersem bununla ilgili kendisi bir proje geliştirmiş GitHub'da. Ee, bunu indirmemiz gerekiyor. Bunu burada tarif etmiş nasıl yapacağınızı. Bunun linkini de yine videonun açıklamasına bırakacağım. Ee, ne yapacağız? Konfigürasyon, yani config dosya klasörümüzün içerisinde Custom Components diye bir klasör açacağız. Mio iki diye bir klasör açacağız. Sonra indirdiğimiz bu dosyaları oraya kopyalayacağız. Hemen başlayalım. Bu dosyaları download zip olarak indirelim. Evet, indirdiğimiz zip dosyasını açıyoruz. Sonrasında buradaki dosyaları ne yapacağız? Burada bahsettiği gibi config'in altında Custom Components diye bir klasör oluşturup yine Mio iki diye bir klasör oluşturup dört tane dosyayı buraya kopyalamamız gerekiyor. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört tane dosyamız var. Şurada gizli dosya var ama bir bakalım. Ee, şimdi nasıl kopyalayabiliriz o dosyaları oraya? Bir önceki videolarda kurduğumuz file editörden belki yararlanabiliriz. Hemen deneyelim. Şimdi file editörde biliyorsunuz klasör yapısını görebiliyorduk. Hatta burada upload diye bir butonumuz var. Ama buraya öncelikle bir klasör oluşturmam gerekiyordu. New file, new folder. Oluşturdum. Folder name'ini ne yapacakmışız? Custom Components diyecekmişiz. Hemen kopyaladık. Custom Components dedik. OK dedik. Ne oldu? Burada bir klasör oluşturdu. Neredesin? Custom Components. İçine girdik. Burada bir klasör daha oluşturacağız. New folder dedik. Onun ismine ne diyormuşuz? Mio iki diyormuşuz. Onu da oluşturalım. Oluşturduk.
Şimdi Mio ikinin içine giriyoruz. Buraya indirdiğimiz dosyaları yükleyeceğiz. File dedik. Seçelim buradan indirdiğimiz dosyaları. Smart Home'a geldim. Şuydu klasörümüz. Şu dört dosyayı bakalım hepsini birden seçecek mi? Seçmedi. Önce init Python dosyasını aç dedim. OK dedim, yükledim. Bir tane daha sonrasında manifest JSON'ı yükleyelim. Bir tane daha seçeceğiz. Readme M D'yi yükleyelim. Bir tane daha file vacuum Python dosyasını yine ekledik. İşimiz bitti. Gözüküyor tarif edilene göre. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Konfigürasyon YAML dosyamıza gitmemiz gerekiyor öncelikle. Buraya ekleyeceğimiz bir kod var vacuum'u tanıtmamız için. Ee, hemen o da yine bu açıklamada var. Şu şekilde tanıtabiliyoruz. Bakalım hemen. Geldim şuraya. Yapıştırayım. Şimdi platform Mio iki dedik. Host dediğimiz kısma neyi yazacağız? Bizim süpürgenin I P adresini yazacağız. Hemen şuradan I P adresini alabilirim. Token'ı bulduğumuz program üzerinde I P adresi de gözüküyor zaten. Dediğim gibi bu I P adresini sabitlemiştim. Şimdi token'a da Secret Vacuum diye bir e, şey oluşturmuş. Secret içinde ben oraya ne diyeyim? Tamam, böyle kalsın. Vacuum diyeyim. Name'e de mi hi hi demiş. Ben de buna da catbot diyorum. Evet. Tamam. Şimdi bunu kaydedelim. Ama secrets'ın içine de ne oluşturmam gerekecek? Token için bir şifre oluşturmam gerekecek. Hemen secrets nokta yaml'ın içine gidiyorum. Buraya token demişim. Bunu ne değişti? Orada vacuum olarak söylemiştim. Bu şekilde kaydediyorum. Tekrar tekrar konfigürasyona gidelim kontrol maksatlı. Evet. Token dedik. Vacuum'u çağıracağız. Vacuum çağırdığında da oradan ne yapacak? Token'ı alıp gelecek. Evet, burası da tamam. Konfigürasyona gittim. Server Controls. Restart diyelim. Bakalım ne yapacak. Evet. Connection lost. Tekrar bağlanacak. Tekrar başlayacak Home Assistant. Ondan sonra bakalım görebilecek miyiz sistemi. Evet, sayfamız açıldı. Şimdi hemen bakalım ekleyebilmiş miyiz? Konfigürasyondan Entities kısmına veya Device kısmına bakarsak, Devices dediğimizde burada gözükmüyor. Entity'lere bir bakalım.
Entities kısmında o güzel. Catbot geldi. Hemen ilgili ayar kısmına bakalım. Süper. yüzde yüz şarjını görebiliyorum. Ee, run state, işte çeşitli burada istatistikler var. Bakalım ses verecek mi? Kız neredesin?
Buradayım.
Buradayım diye ses verdi duyduysanız. Tamam, güzel. Çalıştırmayı deneyelim. Bakalım.
Tamamen temizleme başlatılıyor.
Tamamen temizleme başlatılıyor. Süper. Başladı. Pause.
Süpürme duraklatıldı.
Tamam. Eve gitme. Return home. Eve git.
Şarj için standa geri dönülüyor.
Tamam. Duyduysanız şarj için standa geri dönüyor dedi. Güzel. Evet. Böylelikle ne yapmış olduk? Süpürgemizi Home Assistant'a entegre etmiş olduk. Tamam. Şimdi bununla ilgili tabii bir custom card da ekleyeceğim. Ama bir sonraki videoda eklerim onu muhtemelen. Ee, direkt şu overview'de, gerçi buraya eklemeyi deneyelim bakalım. Edit dashboard ne yapacak? Add card by entity catbot. Ee, şunu kapatalım. Catbot continue at Lovelace turning dark. Bunu bana önerdi. Bakalım. At Lovelace diyelim. Kapatalım. Catbot. Tıkladığımda hmm, bu kartı açıyor tıkladığımda. Tamam.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Evet, şu anda şarj istasyonuna döndü. Şarj edilmeye başlanıyor. Bu kartı açıyor. Buradan bu kontrolleri yapabiliyorum. Fakat e, benim kullandığım farklı bir kart var. Yine Custom Components, Custom kart olarak ekleyeceğim onu. Bir sonraki videoda onu gösteririm. Şimdilik süpürge için bu yetsin ama ne yapalım? E, bir de otomasyon ekleyelim. E, butonumuzu eklemiştik biliyorsunuz, sensörü. E, o butonla birlikte bir otomasyon gerçekleştirelim. Nasıl bir otomasyon? Hemen konfigürasyona geldik. Otomasyonlara geldik. Burada Add Automation var. Hemen ekle dedik. Start with Empty Automation. Boş bir otomasyondan başlayalım. İsmine ne koyalım? Buton butonla süpür. Öyle bir isim verdim. Ee, single olsun. Tamam. Şimdi trigger'ı seçeceğiz. Yani evet, trigger kısmına gelince buradan device'ı seçeyim. Device olarak, tetikleyici olarak sensör switch Lumi'nin benim butonum. Butonu seçtim.
Sonrasında ne diyor? Bataryasıyla alakalı bir işim yok. Ne diyeceğim? Short press. Bir kere basıldığında butona. Evet. Bu trigger'ı aldığımızda, butona bir kere bastığımızda condition optional olarak ekleyebilirsiniz. Optional olarak şu işte şu olursa şöyle olsun, bu olursa böyle olsun şeklinde. Ama direkt aksiyona, butona bastığımızda aksiyona geçeceğiz. Aksiyonumuz ne? Call service olur. Bakalım, bir servis çağıracağız. O serviste ne olacak? Vakumla alakalı buraya eklenmiş olması lazım bizim servislerimizin. Bakalım, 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 bakalım. Vakum. Evet, güzel. Vacuum locate. Nerede olduğunu, işte buradayım diye seslenmesi var. Ee, vacuum start. Evet. Vacuum start diyelim. Ee, pick entity hangi vakum ama catbot bizim eklediğimiz vakumu ekledim. Evet. Save dedim. Böylece otomasyonumuzu save etmiş olduk. Deneyelim mi? Butonum nerede? Butonum burada. Butonu entegre ettik. Şimdi butona bastığımda süpürge çalışmaya başlamış olacak inşallah. Deniyorum. bir, iki, üç.
Tamamen temizleme başlatılıyor.
Woohoo! Tamamen temizlemeyi başlattı. Süpürgenin sesini de duyarsınız şimdi. Şu anda süpürge çalışıyor. Tabii farklı bir otomasyon daha ekleyebilirim durdurmak için. Hemen onu da ekleyeyim. Çalışıyor şu anda, durdurmak için hızlı davranmalıyım. Bakalım. Start with new otomasyon. Bunda da ne diyelim? Butonla süpürge durdur. Single. Trigger'ım ne olacak bu sefer? Device'ı yine ne seçeceğim? Lumi Sensor Switch seçeceğim. Ee, bu sefer double clicked. Yani çift tıkladığımda butona ne yapacağız? Aksiyon olarak yine buradan service call service diyeceğim. Hemen vakumu bulacağım. Vakum, vakum, vakumla ilgili servisler buraya gelir. Ne olabilir? Return to base. Güzel. Return to base yani istasyona dön. Çift tıkladığımda istasyona dönecek. Şu anda süpürmeyi gerçekleştiriyor. Entity'yi seçelim. Catbot. Save diyelim. Otomasyonumuzu oluşturduk. Şimdi butona çift tıkladığımda eve dönüyorum demesi lazım. Hemen deniyorum. bir, iki. Olmadı.
Şarj için standa geri dönülüyor.
Tamam, güzel. Hızlıca tıkladığımda iki kere. Şimdi şarj için istasyona geri dönülüyor dedi ve dönüyor. Süper. Evet. Böylece otomasyonda oluşturmuş olduk. Eklediğimiz sensörle. Sensörümüz bu. Buton bir kere tıklayınca ne yapıyor? Süpürmeye başlıyor. İki kere tıklayınca da istasyona geri dönüyor. Şarj istasyonuna. Hemen tekrar bir deneyelim. Hoşuma gitti. Tıklıyorum.
Tamamen temizleme başlatılıyor.
Tamamen temizleme başlatılıyor. Güzel. Şimdi biraz hareket etsin. Çift tıklayacağım. Eve geri dönecek. Tıklıyorum.
Şarj için standa geri dönülüyor.
Evet, şarj için standa geri dönülüyor dedi. Süper. Çalışıyor. Evet. Bugünlük de bu kadar yetsin. Neler yaptık? Kısaca şöyle bir özetleyelim. Birazcık arayüzümüzü değiştirdik. İşte şu ikonları değiştirmeyi öğrendik. Edit'e tıklayıp dashboard'u edit dediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Şu ayarlar kısmından M D I olarak M D I iki nokta e, artık farklı ikonları bulabilirsiniz. Nereden bulabilirsiniz? Onu da yine videonun açıklamasına koyacağım. Şurada Material Design Icons diye e, bir web sitesi var. Buradan istediğiniz ikonları bulup M D I iki nokta yazıp burada e, isimlerini belirttiğiniz zaman o ikonlar orada çıkacaktır. Bunları editlemiş olduk. Onun dışında ne yaptık? E, şu sensörü, e, Zigbee altyapısıyla çalışan bu sensörü sistemimize entegre ettik. Yine dongle var demiştim. O dongle vasıtasıyla Zigbee dongle'ı Sonoff'un. E, onu entegre ettikten sonra süpürgemizi, Catbot'u entegre ettik.
Şarj edilmeye başlanıyor.
E, tabii onu entegrasyondan yapamadık. Konfigürasyon, integrations, add integration. E, Mi'nin, Mio'nun burada entegrasyonu var. Aslında buradan yapabilirsiniz normalde ama benimkinin modeli desteklemediği için Custom Components olarak eklemek zorunda kaldık. Onun için de ne yaptık? Config klasörüne hemen açalım. Konfigürasyon klasörüne şurada ee, neredesin, neredesin, neredesin? Configure Custom Components diye bir klasör açtık. Onun içine Mio iki diye bir klasör açtık. Ee, arkadaşın oluşturmuş olduğu Python tabanlı bir arayüz yazılım var. Bu yazılım dosyalarını buraya kopyaladık. Daha sonrasında da konfigürasyon dosyamıza bunu tanıttık. Nasıl tanıttık? Şurada olduğu gibi vacuum dedik. Platform Mio iki, oradaki klasörümüzü e, burada referans gösterdik. Host'u belirledik. Burada da token'ımızı secret e, dosyasından buradaki token'ı getiriyor. Token'ımızı oluşturduk. Token'ımızı nasıl bulduk peki? E, çünkü program üzerinde bulamıyordunuz token'ı. Token'ı bulmak için de yine aşağıya linkini koyacağım. Şu arkadaşın oluşturmuş olduğu bir program sayesinde Windows'ta da çalışabiliyor, Mac'te de çalışabiliyor. Program sayesinde ne yapıyoruz? İşte Smart Home, Get Mi Home Device Token. Bunu çalıştırdığınız vakit size Mi uygulamanızın şifresiyle girdiğiniz zaman sisteminizde kullandığınız Mi cihazlara ait Control Hub'ınkini vermiş ve işte benim Catbot, yani E, robot süpürgemin detaylarını veriyor. I P'leri sabit diye kullanmıştım. Söylemiştim daha önce de. Bunu yaptık. Dolayısıyla sistemimize süpürgemizi de entegre etmiş olduk. Bir sonraki videoda da dediğim gibi buraya bir custom kart getireceğim Catbot'u kullanmak için. Daha görselliği biraz değiştireceğiz. Sonrasında da e, haritaya, evi haritaladığım için farklı odaları bu kart üzerinden diyeceğim ki işte e, salonu süpür, sil, işte mutfağı süpür, sil, işte veya farklı odaları süpür, sil tarzında kartı geliştireceğiz. Evet, şimdilik bu kadar yetsin. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sonraki videolarda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.